Olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im var Hüseyin. Boz bulanık puslu dağlar, viran olmuş bahçe bağlar. Şah Hatay'ım durmaz ağlar, Şah Hatay'ım durmaz ağlar. Ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im vah Hüseyin. Şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im vah Hüseyin.
La fete
Konuş konuş ses, ses geliyor. Geliyor.
La fete illa Ali, illa Seyfe, illa Zülfikar, illa Şah, illa Gamber. Nusrun minallahi fethun garib, beşeril mümin. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Vakitler hayır ola, hayırlar feth ola, şerler def ola, münkürler mat, münafıklar berbat ola, hanedanı fukara mamur ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin hüsnü himmetleri, kesmi kerametler üzerimizde hazır ve nazır ola. Dertlerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifa ihsan eyleye.
Tuttuğumuz oruçlarımızı dergâh hazretinde kabul ve müyesser eyleye. Kerbela şehitlerinin yüzü şu hürmetine Ya Hüseyin diyenlerin dilde dileklerini, gönülde muratlarını vere. Nuru Nebi, Keremi Ali, Gülbengi Hünkar Hacı Bektaşi Veli, gerçek erenler demine, hü mümine yali. Destur canlar. Canlar, bu şekil böylece Ali Baba Sultan Cemevi'nde akşam oruç açımımız var. Akibetinde cemimiz var. Böylece cemevimize gidelim. Muhabbetimizi ve oruçlarımızı orada açalım. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Muharrem ayında böyle bir Muharrem erkanıyla, İmam Hüseyin sevdasıyla bir muhabbet eyledik. Muhabbetimizden Muhammed hasıl olsun. Yüreklerinize İmam Hüseyin sevgisi eksik olmasın. Ayağınıza sağlık. Gönlünüzden Hüseyin sevgisi eksik olmasın. Sağ olun, var olun dostlar.